Mavi Hanım, şimdi bir şehir düşünün.
Efendim.
Böyle hani yaşlılarımız var, büyüklerimiz var. 65 yaşında böyle hani emekli, maddi durumu fazla iyi olmayıp hani bir kahveye gitsem çay parası acaba var mı yok mu? Evlattan mı alsam damattan mı diye düşünmeyecek. Bir yer kafe, sadece 65 yaş üstü gidecek, çorbasını içecek, çayını içecek. Orada 65 yaşlı arkadaşlarla nasıl bir şey olur? Mükemmel olur değil mi?
Ya mükemmel olur yani. Bu hayal değil ama olabilir yani.
Yine bir şehir düşün. Yine bir şehir düşün. Üniversiteli kardeşlerimiz belli bir bütçeyle dar gelirli ailelerin o geleceğe hazırladıkları evlatları, kiraları bir ayrı, su parası ayrı, elektrik parası ayrı. Ama harcadıkları su parasını karşılayacak bir yer olsa, o öğrenci kardeşlerimizin bedava gidip çorba içebilecekleri sabah bir yer olsa nasıl olur öyle bir yer?
Çok arzu ediyoruz. Mükemmel olacak zaten de işte bunu sağlamak önemli bizim için.
Mükemmel olur değil mi? Bir de şöyle diyeyim, bir şey daha söyleyeyim. Yani bir şehir düşün. Her şey pahalanmış, her şeye zam gelmiş ama o şehirde normal fiyatında yarı fiyatına düşmüş su parası. Yarı yarıya ödüyorsun. Nasıl böyle bir şey olur? Öyle bir şehir olabilir mi sence?
Bana biraz hayal gibi geliyor.
Hayal gibi geliyor sana biraz ama bu hayal değil. Bu gerçek. Bu nerede gerçek biliyor musun? Amasya'da gerçek. Amasya'nın yiğit başkanım Mehmet Sarı başkanımla gerçek. Ve şu anda Amasya Türkiye'de değil dünyada örnek bir belediyecilik örneği gösteriyor. Sosyal belediyecilik örneğinin en iyi tarafını, en inanılmaz hayal denileni şu anda biraz önce saydım ve değerli Mavi Hanım hayal gibi dedi. Bu Amasya'da gerçekleşmiş. Mehmet Sarı Başkanım Amasya'da yaşayan 65 yaş üstü bütün yaşlılarımız, büyüklerimizin bedava çorba içeceği, çay içebileceği, gidip oturabilecekleri bir yer belediye tarafından tahsis edilmiş. Ve Amasya Belediye Başkanımız yine genç kardeşlerimiz için hem çorba içebilecekleri bir yer hem de bütün üniversite okuyan oradaki öğrenci kardeşlerimizin su faturasını tamamını ödüyor. Tamamını ödüyor. Ve Amasya'da yılbaşından bugüne, geçtiğimiz sene yılbaşından bugüne su yarı yarıya düşmüş.
Ben alkışlarım bunu ya.
Böyle bir başkana ne dersin? Hangi parti olursa olsun ya. Allah aşkına söyle.
Vallahi partisi beni ilgilendirmiyor ama bundan varsa lütfen İstanbul'a, Türkiye'nin her yerinde böyle başkanlar olsun.
İşte böyle bir yiğit başkanım var ol Mehmet Sarı başkanım. İyi ki varsın.
Vallahi ayakta alkışlarım ben onu.
Rabbim her daim yar ve yardımcın olsun.
Ayakta alkışlarım öyle bir başkan.
Kesinlikle öyle. Ona ve yol arkadaşlarına da buradan kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Amasya Belediye Başkanım başta Mehmet Sarı olmak üzere çok değerli Ahmet Yenihan Başkanıma, Muammer Tufan, Oğuzhan Zobu Bey'e hepsine kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Amasya bir alkış gelsin, alkış.